Kızılören'de yaşayan bir evliya varmış, Abdi Dede. Onu çekemeyenler ona bir iftira atmışlar. Bu adam İslam'ın kaidelerini değiştirmeye çalışıyor. Onun için çalışıyor, çabalıyor, insanları kandırıyor şeklinde. Kadıya kadar gitmiş olay. Kadı da zaten Abdi Dede'yi çekemeyenler arasındaymış. İdam kararı vermiş. Adamı meydana getirmişler, asmışlar. Daha sonra eşyalarını yağlamak için onun yaşadığı yere gitmişler. Bakmışlar ki Abdi Dede orada Kur'an okumaya devam ediyor. Allah Allah, nasıl kurtuldu murtuldu deyip almışlar yaka paça adamı. Yeniden asma yerine götürmüşler. Götürdükleri yerde ilk astıkları Abdi Dede orada asılı duruyormuş. Sonra iki Abdi Dede kendi arasında konuşmuş. İşte selamünaleyküm, aleyküm selam diye. O ikinciyi de orada asmışlar. Hadi kurtul diye. Ondan sonra yeniden eşyalarını yağmalamaya gitmişler. Üçüncü Abdi Dede orada evinde Kur'an okumaya devam ediyormuş. Onu da almışlar, götürmüşler diğer ikisinin yanında. Bu sefer üçü kendi arasında konuşmuş. Selamünaleyküm, selam sana, aleyküm selam. Üçüncüyü de orada asmışlar. Daha sonra da halkın jeton düşmüş gibi olmuş. Yani nasıl ya falan olmuş halk. Ee, ve hem kadıyı hem Abdi Dede'ye karşı gelenleri hepsini halk öldürmüş. Üç cesedi de Abdi Dede'nin gömmüşler. Oraya da türbe yapmışlar.